Geldiler. Tamam.
Ercan. Ercan, seni şöyle alayım.
Take, uh, thank you.
Sıcak karşılama için çok teşekkür etmek istiyorum. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Umarım çok da iyi bir sezon geçireceğiz hep birlikte. Hocamızla Dinamo Zagreb'de de beraber çalışmıştık zaten. Kendisini oradan da tanıyordum. Bu kararı almamda, Trabzonspor'a katılmamda tabii ki hocamızın da çok büyük bir etkisi var. Demin de söylediğim gibi kendisiyle birlikte Trabzonspor gibi bir kulüpte olmaktan dolayı çok mutluyum. Ve yine tekrarlamak isterim ki umarım hep birlikte çok güzel bir sezon geçireceğiz. Doğrusunu söylemek gerekirse şehirle alakalı çok fazla soru sormadım zaten. Sadece ufak birkaç detay konuştuk. Ben burada olmaktan dolayı dediğim gibi mutluyum. Ben futbol oynamaya geldim buraya. Elimden gelenin en iyisini yapmaya. Benim zaten en önemli olan şey futbol oynayabilmek, onu yapmaya geldim. Trabzonspor gibi böylesine büyük bir kulüpte olmaktan dolayı çok mutluyum. Zaten karar aşaması da çok hızlı gelişti. Burada olmaktan dediğim gibi çok mutluyum. Tabii ki herhangi bir ülkeye, herhangi bir takıma gitmeden önce o kulüple alakalı bilgiler almak istersiniz. O kulüple, şehirle alakalı şeyler öğrenmek istediğiniz şeyler mutlaka olacaktır. Ben de tabii ki kulüpte daha önce oynamış, şu an oynayan ve daha önceki futbolcularla konuşma fırsatı buldum. Onlarla da konuştum, tanıdıklarımla konuştum. Çok hızlı gelişti bütün transfer süreci. Bu transfer sürecinde hocamızla görüşebilme imkanı buldum. Burada oynayan takım arkadaşlarımla görüşebilme imkanı buldum. Daha önce oynamış olan arkadaşlarımla görüşme imkanı buldum. Zaten hepsininle yaptığım görüşmeler sonucunda da kararım çok hızlanmıştı. Çok kolay oldu bu kararı alabilmek. Doğru kararı aldım ve doğru yerde olduğumu düşünüyorum. Tabii ki çok şey gördüm, çok video gördüm, sahadaki kutlamaları gördüm. O kutlamaları tekrarlayabilmek için buradayım.
Son olarak.